Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizinle yedinci sınıf Türkçe dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. Sorularımız açık uçlu sorulardır. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar, dünyadaki yaşam olağan akışında giderken öyle bir zaman gelmiş ki doğanın tüm akışı tersine dönmüştü. Gün ortasında karanlık yaşanır olmuştu. Gece uykusunun en tatlı yerinde de aydınlık. Bilim insanları bunun nedenini araştıra dursun, bu değişiklikten en çok etkilenip canı sıkılan çocuklardı. Oyunların en heyecanlı yerinde karanlığa gömülmek ya da uykunun en tatlı bölümünde uyandırılmak kimin hoşuna gider ki? En çok da karanlıktan yakınıyordu çocuklar. Bu metinde geçen bazı sözcüklerin anlamı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu sözcüklerin metinden bularak anlatımlar, anlamlarının karşısındaki boşluğa yazınız demiş. Sık sık olan, ola gelen, doğal biçimde olan, bu olağan demektir arkadaşlar. Işık olmama durumu yani karanlık. Sızlanarak anlatmak, sızlanmak, yakınmak ve evrenin veya olayların bir bölümünü konu olarak seçen, deneye dayanan yöntemler ve gerçeklikten yararlanarak sonuç çıkarmaya çalışan düzenli bilgi, bu da bilimdir arkadaşlar. iki. Aşağıda verilen cümlelerdeki geçiş ve bağlantı ifadelerini cümlelerin karşısındaki boşluğa yazın. Bu ifadelerden istediğiniz birini kendi kuracağınız bir cümle içinde kullanınız demiş. Oysa ki herkes eskiden daha anlayışlıydı bana karşı. Burada tabii ki arkadaşlar oysa ki bağlantı cümlesidir. Kelimesidir daha doğrusu. Son yıllarda özellikle de büyük şehirlerde trafik yoğunluğu arttı. Burada da arkadaşlar özellikle çocuklarımda başka bir deyişle geleceğimize iyi bir örnek olalım. Başka bir deyişle bana yardım edeceğini söylemiştin. Halbuki beni yalnız bıraktın. Burada yine arkadaşlar halbuki. Şimdi burada başka bir deyişleyi alıp bir cümle yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle konuyu anladım. Başka bir deyişle Kafamda herhangi bir soru kalmadı. üç. Aşağıdaki cümlelerde geçen zarfları bulup altlarını çizerek işaretleyiniz. İşaretlediğiniz zarfların türlerini tabloya yazınız demiş. Sınıfımızda maalesef çok az kitap var. Burada ne arkadaşlar? Çok. Nedir bu? Miktar zarfı. Sınıftaki çocukların hepsi dışarı çıkmış. Burada dışarıdır arkadaşlar. Yer, yön zarfı. Arkadaşlarınla nerede buluşacaksın? Nerede? Bu da arkadaşlar soru sorduğu için soru zarfı. Öğle arasında kantinden bir şeyler alıyorum. Ne zaman? Öğle arasında zaman zarfı. Ve öğrenciler konuyu dikkatle dinledi. Burada nasıl? Yani dikkatle, dolayısıyla durum zarfıdır. dört. Öznenin kendi isteğiyle gerçekleşen ve bir nesneyi etkilediği fiillere iş, kılış, öznenin sürekliliği gösteren bir durumunu anlatan ve nesne alamayan fiillere durum, öznenin kendi iradesi dışında geçirdiği değişimi bildiren fiillere ise oluş fiili denir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerde geçen fiilleri inceleyip anlam özelliklerini cümlenin altına yazınız demiş. Şimdi birinci cümlede arkadaşlar, kardeşimin erkenden kalkmasına oldukça şaşırmış. Burada bir ne var arkadaşlar? Durum fiili var. Ağır yaralanan yaşlı adam birkaç gün sonra öldü. Burada bir oluş fiili var arkadaşlar. Kardeşlerim beni de alın yanınıza. Yine iş yani kılış fiili var. Akşama doğru karnı çok acıkmış. Yine oluş fiili. Kitabın sayfalarını teker teker kontrol ettim. Bir iş yani kılış durumu söz konusu. Barınaktaki hayvanlar halk tarafından yoğun ilgi görüyor. Burada da bir ne var arkadaşlar? Durum fiili.
beş. Dün gece çok başım ağrıdığından bir türlü uyuyamadım cümlesindeki anlatım bozukluğunun sebebini aşağıda belirtilen yere yazınız. Siz de aynı sebeple anlatım bozukluğu olan yeni bir cümle yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar dün gece çok başım ağrıdığından, daha doğrusu başım çok ağrıdığından olacaktı. Dolayısıyla çok e, sözcüğü yanlış yerde kullanılmış. Dolayısıyla sebep nedir? Sözcüğün yanlış yerde kullanılması. Peki biz de buna benzer bir e, cümle kuralım. Her sınıfa giren bağıra çağıra yerine oturuyor. Burada arkadaşlar yine her sözcüğünü yanlış yerde, sınıfa her giren olması gerekiyordu. Dolayısıyla burada bir anlatım bozukluğu yapmış olduk. altıncı ve yedinci soruları bu e, cümlelere göre çözeceğiz arkadaşlar, metne göre. Sürekli olarak annesi ve babası tarafından cezalandırılan, bu nedenle özür dilemek zorunda kalan çocukta güven duygusu geliştirmez. Anne ve babaya karşı aşırı kırgınlık doğar. Bu duygular suçluluk düşüncelerini geliştirir. Annesi, babası ve çevresinden sürekli övgü alan, şımartılan çocukta ise aşırı güven oluşur. Bu durum özsever doyuma dayalı benlik yapısına yol açar. Özsever doyuma dayalı benlik yapısı kişinin kendi ihtiyaçlarını ve arzularını her şeyin üstünde tutması anlamına gelmektedir. Şimdi metnin konusu ne diyoruz arkadaşlar? Anne baba tutumlarının çocuklarda özgüven gelişimine ne diyoruz arkadaşlar? Etkisi. yedi. Yukarıdaki metninde düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur? Burada arkadaşlar düşünceyi geliştirme yollarından neye arkadaşlar? Karşılaştırmaya başvurulmuştur.
sekiz. Aşağıda bir bölüm verilmiş olan metni hikaye türünün özelliklerini göz önünde bulundurarak kendi cümlelerinizle üç dört cümle yeni bir paragraf yaparak tamamlayın demiş. Arkadaşlar, küçük bir Anadolu kasabasında oturuyorduk. Bahar gelmişti. Evimizin bahçesindeki çelimsiz kayısı ağacı çiçekler içindeydi. Bahçeyi belletmiştik. Kendi elimle soğan, marul falan ektim. Gerekli şeyleri aldım. Bahçeye indim. Hafif iniltiye benzeyen bir ses duydum. Nereden geliyordu? Şöyle bir bakındım. Bir şey göremedim. Küçük bir hayvan yavrusunun sesine benziyordu. Sesin geldiği yöne kafamı çevirdiğimde bir köpek yavrusuyla karşı karşıya kaldım. O kadar küçüktü ki daha gözleri bile açılmamıştı. Rengi siyahtı. Başının üzerinde sağrısının iki yanında iri, beyaz benekler vardı. Sızlanıyor, kıpırdanıyor, çok ince bir sesle ağlıyordu. Belli ki annesine sesleniyordu. Belki de korkmuştu ya da acıkmıştı. Çevreme bakındım. Gözlerim annesini aradı. Göremedim annesini. Evden biraz süt getirmek için oradan ayrıldım diyerek arkadaşlar tamamlayabilirsiniz. Arkadaşlar, sınavımız da tamamlandı. Bir sonraki derste, bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.